Evet, Can Medya'ya hoş geldiniz. Bugün en örnek aldığınız ünlü kimdir diye soruyoruz. Hep birlikte izleyelim. Bakalım toplumumuz, gençler en çok kimi örnek alıyor? Hep birlikte izliyoruz. Evet, en örnek aldığımız ünlüyü soruyoruz.
Çok güzel bir soru ya.
Hülya Avşar dermişim.
Yok. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Size soralım aynısını.
Daha bunun üstüne söz söylenir mi? Mevzu bitmiş.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Valla ilk aklıma Karsu Dönmez geldi. Sanatçı.
Kendisiyle ilgili bir bilgi alalım. Seyircilerimiz belki bilmez.
Valla Karsu sanatçı Hollandalı. Türkiye'de Türk kültürünü dünyada çok güzel bir şekilde anlattığını düşünüyorum. O yüzden de seviyorum kendisini.
Örnek aldım. Öyle biri yok.
Yaşıyoruz, izliyorsun diziler falan. Hiç takip ettiğin futbolcu bile olabilir.
Statham diyeyim.
Kim?
Jason Statham.
Kendisiyle ilgili bir bilgi alabilir miyiz?
Aktör, ünlü bir aktör. Aksiyon filmlerinde oynuyor.
Filmlerinden bir kopya alalım.
Taşıyıcı var. Başka ne var? Başka taşıyıcı izliyorum gene. Başka bir şey izlemiyorum.
Hızlı ve öfkeli.
Aynen.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Yani ünlü demeyelim ama biz kainatın yaratıcısı Hazreti Allah'ın göndermiş olduğu sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam örnek alıyor.
En örnek aldığım ünlü abi Messi.
Messi.
Messi abi. Futbolcu olacak.
Kim şampiyon olacak?
Trabzon.
Tamam.
Ama zor.
Tamam.
Tamam.
Göster bu tarafı da göster bakayım. Tamam.
Örnek aldığım bir ünlü yok abi.
Yok mu? Şunu çok seviyorum, çok takip ediyorum falan dedin.
Yok abi.
Film yıldızı, futbolcu, siyasetçi fark etmez. Yok mu?
Hayır.
Kendini, babanı?
Ya, babam daha iyiyse evet. Babam kesinlikle.
Tamam kardeşim. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
En örnek aldığımız ünlü. Müslüm Baba.
Müslüm Gürses.
Aynen öyle.
Tamam kardeşim, sağ ol.
Eyvallah.
Biliyor musun bir şarkısını? Söyle bize bir şarkı.
O zaman İnsanlık içinde bizi rezil etme ama biliyoruz. Çoğu şarkısını biliyorum. İsyanım. Müslüm Baba içimde.
Var mı? Sesin iyiyse söyle bize bir şarkı.
Sesim güzel olsa girmiştim zaten.
Tamam kardeşim, sağ ol.
Keşke güzel olsa.
Sağ olasın.
Örnek aldığım ünlü gerçekten yok. Ünlülerle hiç aram yok. Örnek aldığım ünlü sadece Haluk Levent var. Onu çok tebrik ediyorum. Çok iyi bir insan, yardımsever insan. Kazandığını milletle paylaşmasını biliyor. Ondan başka sevdiğim insan yok.
Tamam kardeşim.
Bayan olarak da şöyle söyleyeyim sizlere. En son Gamze Özçelik. Biliyorsunuz bağış falan her şey yapıyor. Gamze Özçelik'i de tebrik ediyorum.
Örnek aldığım abi Cristiano Ronaldo idolümüz. Cristiano Ronaldo yani.
Sana da soralım aynısını.
Abi ben ne olarak yani futbol olarak?
En örnek aldığın hiç fark etmez.
Abi örnek aldım, ben de Neymar örnek alıyorum kendime. Yani seviyorum tarzını falan, futbolunu.
Neymar, Ronaldo.
Aynen.
Tamam.
Ama Beşiktaş ama.
Teşekkür.
Bu sene şampiyon Beşiktaş.
Mı?
Vallahi.
Tamam kardeşim, sağ ol.
Eyvallah, gidiyorum.
Bülent Ersoy. Çünkü çok kararlı ve istikrarlı.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Kendim abi. <laughs> Ben hiç kimseye örnek almam yani. Sevmem birini örnek almayı.
Öyle mi?
Aynen.
Hiç fark etmez yani. Artist olur, sanatçı olur falan.
Yok abi.
Siyasetçi olur.
Ya yürü git ya. Yok abi. Senin var mı örnek aldığın bir ünlü falan?
Ben giyinişim beğendim. Çağatay Ulusoy vardı. O da tek dizisinde beğendim. Başka da yok.
Ahmet Kaya abi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam.
Benim en örnek aldığım ünlü.
Evet.
Ünlü derken?
Yani sanatçı olur veya siyasetçi olur. Hiç fark etmez. Futbolcu bile olabilir.
Futbolcu bile. Recep Tayyip Erdoğan.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben örnek aldığım ünlü İsmail YK.
İsmail YK.
Evet.
En örnek aldığım ünlüyü kendim.
Ünlü müsünüz siz de?
Kendime göre ünlüyüm. Niye ünlüyü örnek alayım ablacığım?
Merak ediyoruz. Hani toplumsal değerler.
Hiçbir ünlüyü örnek almıyorum.
Fark etmez yani. Futbolcu veya sanatçı veya Siyasetçi.
yok. Futbolcu tamamen Trabzonspor'un çocuklarını örnek almıyorum. Çok seviyorum onları. Ama örnek alınacak bir şey yok ki ablacığım. Yani güzel oynuyorlar.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
İrem Derici abi. <laughs> Seviyoruz kendisini.
İrem Derici.
Aynen.
Tamam.
Vallahi genelde Müslüm'le Ferdi'nin işlerinden uğraşıyorduk. Ondan sonra vazgeçtik.
Müslüm Ferdi diyorsun.
Evet.
Aziz Nesin diyeyim.
Aziz Nesin.
Evet.
Barış Manço. Çok takdir ediyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Abi Sedat Peker.
Öyle mi?
Öyle abi.
Tamam. Size soralım.
Alaaddin Çakıcı. Mafyalardan gidiyoruz abi.
Tamam. Buraya
Babam abi.
Baba.
Aynen. Baban kim? Ünlü değil ama örnek alıyor.
Tamam. Tamam kardeşim, sağ ol.
Hayırlı akşamlar abi.
Hayati İnanç.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. En örnek aldığınız ünlü kimdir acaba?
Nikola Tesla.
Kendisi hakkında bir bilgi alabilir miyiz?
Elektrik biliyorsunuz, kablosuz elektrik iletimi, Tesla bobini falan.
Hı.
Yani elektriğin mucidi diyebiliriz.
Ben kendime örnek alıyorum diyorsun.
Yani evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Hadise.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ ol.
Abi en örnek aldığım ünlü yok. Ben kendim ünlüyüm.
Öyle mi?
Beni örnek alın.
Tamam.
Ünlülerden örnek almıyorum abi.
Hiç takip ettiğin, sevdiğin falan?
Takip ettiğim bir Kıvanç Tatlıtuğ var. O da kendime benzettiğim için.
Tamam, onu örnek aldın o zaman işte.
Örnek değil, benzetiyoruz abi. Örnek davranışları örnek almaktır, anlıyor musun?
Tamam.
Yaptığı hareketleri.
En örnek aldığınız ünlü.
Efendim?
En örnek aldığınız ünlü kimdir?
En örnek yani. Yok, henüz yok.
Gelmiyor mu aklınıza?
Yok, herkes kendi karakterini ortaya koyar yani. Örnek alacağım bir insan olduğunu düşünmüyorum kimseyi.
İzliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Kimse yok.
Yok.
Salih Selman diye bir hoca var İstanbul'da. Onu takip ediyorum.
Ne yayını, ne yayınlıyor mesela?
Yayını gençler üzerine dini konusu, dini anlatıyor ve çok güzel yani örnekleri var ve kendisinin eğitimi bir Fransız lisesinde başlamış, İslamiyet'e geçmiş ve kendisi doktor olmuş, yani yüksek bir doktor olmuş. Ondan sonra da hafızlığı indirmiş ve çoluk çocuğunun yetiştirilmesi, bunlar yani beni çok şey yapıyor. İlgimi.
Örnek bir insan diyorsun.
Örnek bir insan.
İsmi neydi? Tekrar alalım.
Salih Selman.
Salih Selman.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
En örnek aldığım ünlü Mike Tyson abi.
Boksör.
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
En örnek aldığım ünlü Ekrem İmamoğlu. Hiç kimse.
Hiç kimse.
Yani.
Takip ettiğin bir yıldız yok mu?
Yok.
Yok.
<laughs> Ben süper kahraman seviyorum.
Kim?
Batman, Bruce Wayne.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.